Ve ormana dalıyorum. Evet, şu anda güneş değişik bir noktada. Bu tarafta ormanın derinliklerinde. Bu taraf doğu oluyor, bu taraf batı oluyor. Şu anda batı istikametinde güneş. Onun için yüz kısmıma vurmakta yani. Ters yönden olduğu için. Evet. Ormanın derinlikleri buralar. Evet. Burası mağaraların giriş noktası. Yani burası mağaralara giden orman. Buradan böyle gideceğiz mağaralara. Burası büyük bir alan olup aynı zamanda açık bir alan ve burada diken dahil yok. Tertemiz bir ormana sahip burası. Burayı yabani hayvanlar adeta yol açmışsın gibi yol yapmışlar yani. Tamamıyla yabani hayvanların güzergahı halinde gelmiş. Burada ikiye ayrılıyor mesela yol. Şu taraftan domuz işlemiş acayip. Şuradan. Bu ormanın içerisinden yukarı. Hem böyle gitmişler hem böyle.
Evet. Durumlar böyle. Şu anda bir zamanlar buralarda kazımı yapmışlar. Veya da ne yapmışlar? Bir yere geldim şu anda. Buralar komple taşları sökmüşler tarih öncesinde. Yaklaşık olarak bir 30 sene mi diyeyim, 40 sene mi diyeyim, tam net hatırlayamıyorum ama burası benim çocukluğumda da böyle eşilmiş vaziyetteydi. Evet. Şuradan aşağı bütün o kazıyı bu alanda yapmışlar. Yani buradan itibaren komple kazılmış. Ve şu tarafta da yine mağara var orada. Aynı şekilde buralarda da var o taşlardan. Ama genellikle bu taşların söküldüğü alan burası. Yani buradan itibaren şu anda. İlerisi de mağara. Akşam soğuğu var. Soğuk hava. Evet. Şu anda burası bir mağara. Aynı zamanda yanaşmamak gerek. Her an her şey çıkma imkanı var. Evet. Burası hazineci mi, defineci mi neyse buraları kazmış. Evet. Tarih öncesinden bir kazı. Birinci mağara burası. Burada da var bir mağara. Evet. Durumlar böyle. Yani bu mağaraları gezmek biraz da cesaret işi denebilir. Şu anda ürpererek geziyorum buralarda diyebilirim. Çok tehlikeli.